Welcome to Warface, soldier.
Merhaba arkadaşlar, iki bin abone için özel olarak hazırladığım videoya hoş geldiniz. Normal şartlarda aslında oyunla alakalı bir video hazırlayacaktım ama lanet oyun açılmadığı için maalesef e, böyle bir video hazırlama gereği duydum. Bu videoda kanala gelen yorumları videoda cevaplayacağım. E, şu an yorum ekranındayım kanalın. E, burada gelen ilk soru ve ilk cevaplamak istediğim soru: neden artık video gelmiyor? E, bunu daha önce açıklamıştım ama görmeyenler için tekrardan söyleyeyim. E, oyun artık sıktı beni. Yani iki yıldır, iki yılı aşkın bir süredir oynuyorum ve yani artık yeter. E, oyuna girdiğimde zevk almıyorum. Bunun dışında işte Crytek beni hiçbir şekilde kale almıyor. Bu da e, video çekmemem için bir sebep. E, ve en önemlisi de zamanım yok. E, önümüzdeki sene yine başka bir şehre gitmek zorundayım üniversite için. Bu yüzden e, video çekme olanağım pek olmayacak. E, bu yüzden önümüzdeki yıl büyük bir ihtimalle video paylaşımı yapmayacağım. Bir değişiklik olmazsa. Abi sen hangi klandasın söylesene lütfen. Belki görürsün diye yazıyorum. Ee, oynamadığım için klanımda yok aslında. As, e, o arada girdiğim hesabım aslında bir klana dahil ama klanın ismini bilmiyorum. Ee, Psycho keskin nişancı silahı alacağım da Miller Up altı şans kutusu mu açayım yoksa Say Scout mu? Şimdi silahlar konusunda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, hani birbirine yakın silahlar vardır kalite olarak. Miller Up altı ile Say Scout da birbirine yakın silahlar. Tabi uzun süredir oyunu oynamıyorum. Miller Up altı eskisi kadar iyi değil diyenler var. Tek vuruşta öldürmüyor diyenler var. Ee, benim sana tavsiyem şu olacak. İki silahın da videosunu izle. Ee, üstün olan özelliklerine bak ve sen hangi özelliğini e, bir silahta daha çok arıyorsan o silahı e, kazanmaya çalış. E, benim tüm silah tavsiyesi isteyenlere öncelikli tavsiyem budur. E, tamam bende Miller var ama insan bir süre sonra sıkılıyor aynı silahtan. Kesinlikle katılıyorum. Aynı silahla sürekli oynamak e, oyun zevkini azaltan etkenlerden birisi. E, bir silah ne kadar iyi olursa olsun o silahla çok çok uzun süre oynamak bence pek de mantıklı bir tercih olmaz. E, satılık Warface içeri demiş. Umarım satarsın. Abi yeni başladım. Parayı ne yönde kullanmalıyım? Silah ben paramedik kullanıyorum. Hangi silah tercih edebilirim? Şimdi parayı bir kere çarçur etme, boşa harcama, hiçbir zaman süreli ekipman alma. Özellikle Acemi Oyuncu kanalındayken hiç para harcamamanı tavsiye ediyorum. Ee, Usta Oyuncular kanalına geçtiğinde Savaşçı ekipmanlarını alabilirsin. E, bunun dışında silah olarak da dükkanda satılan kalıcı silahlar için para biriktirebilirsin. Örneğin işte Boğaz var. Benim en çok sevdiğim silahlardan birisi. E, P K T var. E, eğer ki isabet oranı iyiyse kullanabileceğin silahlardan birisi. Veya yeni gelen silahlara bakabilirsin. E, bu silahlar hakkında pek bilgim yok ama, e, iyi olan silahların işte videolarını açıp izle ve sana uygunsa, e, bu silahları alabilirsin. Kurmalı ne demiş? Kurmalı, e, çekmeli diye de tabir ettiğimiz silahlar T V M, Milrab altı, S Scout. Yani ateş ettikten sonra, e, şöyle bir çekme hareketi yapıyor. Bunun dışında, e, yarı otomatik veya tam otomatik değil. Yani seri bir şekilde, e, mermileri gönderemiyor. Abi ben operasyon moduna giriyorum. Oradan da siber orduya ya da Anubis'e giriyorum ama oyun donuyor. Yani sunucu bekleniyor diyor girerken. Böyle bir sorun var sanırım. Şu anda, e, ben de bunu defalarca yaşadım. E, bunu çözmek için bir yama yapacaklardı ama yama yapıldı mı yapılmadı mı bu konu hakkında da hiçbir bilgim yok. E, eğer ki sorun çözülmediyse hala, e, sana tavsiyem Crytek Kayako'ya yardım talebi göndermen. Buradan, e, sorunun çözüleceğini düşünüyorum. E, başka dört kere aynı yorum atmış arkadaş. Hack kapağı, derin darbe kutusundan bir sürü derin darbe silahı var. Açsam yüksek ihtimalle çıkar mı? Hiçbir bilgim yok bu konuda. E, ama genellikle süreli çıkıyor diye biliyorum. Hatta bazılarına çok saçma şeyler de çıktığını gördüm. iki kırk altıdan itibaren dört E üç dedin ama iyi. Ha, doğru, o videoda bir hata yapmıştım. Warface'teki en iyi beş saldırı tüfeğinde. Ee, başka ne var? Şu soruyu anlayamadım. Bunlar, bunları geç Steam'den oynadığında düşürdüğün kartları satınca gerçek para kazanıyor. Evet, öyle bir şey var ama düşük bir meblağ bu. YouTube'un lütfen bırakma diyor. Maalesef e, elimdeki imkanlar şu an bu video çekmeme imkan e, vermiyor. R dört A bir ile R dört A bir kar kamuflajı arasındaki fark ne? Fark her şey. Silahın statüleri abartı bir şekilde farklı. Silah daha az tepiyor, silahın tasarımı farklı, eklentileri farklı. E, bu yüzden R dört A bir başlangıç silahı iken R dört A bir kar kamuflajı oyunun en kaliteli saldırı tüfeklerinden birisi. Terledim bu arada. Aga Fezil E üç nerede kaldı? Ne olur onun incelemesini yap. Maalesef oyuna zaten giremiyorum. Hani bir video çekeyim dedim. Normal e, tarzda bir video. Hani böyle oyuna gireyim, konuşarak oynayayım dedim ama yapamadım. Sürekli oyundan düştüm. üç ekran falan filan. E, o yüzden inceleme yapamıyorum zaten şu an. <clears throat> Maalesef bu silahla alakalı e, fazla bir şey söyleyemeyeceğim o yüzden. E, Warface'i bırakma dedi. Bu soruyu zaten cevaplamıştım.
En iyi sen anlatıyorsun. Zaten benden başka anlatan yok. Yani iyi anlatıp anlatmadığım konusunda hiçbir fikrim yok zaten bu konuda. Ama yani ben de aslında devam etmek isterdim bir yönden. En azından YouTube kanalına. Oyuna devam etmesem bile e, YouTube kanalında video paylaşımı yapmaya devam etmek isterdim. Faisal E üç ile beş G Saros mu diye sormuş. Sınıf farklılıkları olduğu için bu iki silahı karşılaştırmak bence yanlış olur. E, bu Faisal denen silahla bir beş dakika falan oynadım. Güzel silah. E, beş G Saros'u da zaten incelemiştim. O da iyi bir silahtı. Bence e, diğer yorumlara söylediğim gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Videolarını izle. E, hangi sınıfa daha çok oynuyorsan, hangi sınıfa daha çok öldürme yapıyorsan ve eğer ki yeni oyuncuysan e, bu iyi olduğun sınıfın silahını al. E, sana tavsiyem budur. E, başka ne var? Ben de bıraktım. Evet. Makro fazla belli. Her silah <laughs> böyle kullanılmaz. Bir de makro dersek yalan dersin. Arkadaşlar makro hayatımda hiç kullanmadım Warface'te. Neyse, bu konu hakkında daha fazla bir şey söylememe gerek yok zaten. E, bilen bilir. E, sonuçta silah incelemesi yapıyorum. Silah incelemesinde makro kullanmak gibi bir mantık e, insanların aklına nereden geliyor onu da anlamıyorum. Hani desem ki ben çok iyi bir oyuncuyum, herkesi vuruyorum. E, işte o zaman hani bir makro suçlaması yapılabilir ama ben kendimi zaten e, orta düzeyin biraz üstünde bir oyuncu olarak görüyordum video çektiğim dönemde. E, amacım da sadece silahları tanıtmak, işte bölümler nasıl geçilir bunları göstermekti. Yani iyi oyuncu olduğum e, gibi bir kanıya varmanız e, bana göre yanlış. E, her neyse, Hex'ten daha iyi demiş Ava'da. Tartışılır. İyi yönleri var, kötü yönleri var ama Hex'in e, şans kutusundan filan süreli olarak gelmesinden dolayı e, sık sık kullanıldığını söyleyebilirim. E, yine bir silah karşılaştırması var. Fizzle mı, Argar mı, F iki bin mi demiş. E, burada Fizzle'ı çıkarırsak Argar mı, F iki bin mi sorusuna şöyle derim. Ben Argar, Argar'ı tercih ederdim. E, kişisel bir görüş. E, dükkanda bulunan iki silah birbirlerine yakın ki zaten e, silahlar üçe ayrılıyor Warface'te. Şans kutusu silahları, dükkanda bulunan süreli ve kalıcı alınan silahlar ve tedarikçi silahları. E, bunlar üç farklı güce ayrılmış durumda. Yani aralarında aslında aşağı yukarı birbirleriyle e, yakın performans gösteriyorlar. Argar'da F iki binde dükkanda bulunan birbirine yakın silahlar ve burada tamamen kişisel yetenekler ve e, istekler ön plana çıkıyor. Argar benim tercihim olurdu çünkü susturucusu var. E, hasar düşüşüne sebep olmuyor bu susturucu. E, yerinize belli olmuyor hem bu sayede. E, silahın kullanımı çok güzel. E, kafa atmak için uygun. Sadece biraz mermi kapasitesi düşük. E, bu da benim için açıkçası fazla sorun oluşturmuyor. Reis Mouse'un markası nedir? Sanırım farenin modelini sordu. E, A dört Tech e, X yedi olması lazım. Bayağıdır bakmıyorum şeyine.
X yedi, evet. X yedi kullanıyorum. Ee, öyle çok aman aman bir faydasını da görmedim. Güzel mouse yani. Fiyatı da uygun. İnşallah iyi yerlere gelirsin. Başarılarının devamını dilerim. Teşekkür ediyorum. on dokuz bin iki yüz para var. Sence bu parayı keskin silah mı yoksa mes silah mı alayım? Ee, yeni başladıysan paramedik olarak oynamanı tavsiye ederim. İyi bir klana gelip e, e, paramedik al. Oyunculara işte sürekli can bas. P V E modundan bahsediyorum tabii ki. E, işte bu oyuncuların sağlığını yenilerken de oyunu öğrenmiş olursun ve bu sayede de hem e, hızlı bir gelişim sağlarsın. Medik oynayarak işte görevleri tamamlarsın. Hem de oyunu öğrenmiş olursun. Bu yüzden ben bence e, paramedik oynamanı ve medik silahı almanı tavsiye ederim başlangıçta. E, nerede kaldın demiş. Maalesef dediğim gibi Warface kanalıma artık video paylaşımı yapamıyorum. Hayırlı olsun demiş. Teşekkürler yeni kanalım için. Oyunu bırakıyor mu demiş. E, oyunu bırakalı aylar oldu. Yıl oldu hatta neredeyse. Şu bomba atar P V E'de makinalı yuvasından ateş eden askerler için iyi olabilir belki ve M C A dürbün artı olarak anında zoom sağlar. E, bomba atar ben niyeyse P V E modunda hiç e, kullanamıyorum. E, tek bomba olduğu için de olabilir bu. Hani bunun yerine grip pod takmak daha mantıklı bence. A B Hex mi yoksa Abada mı daha iyi? Birbirine yakın ve benzer silahlar ama süreli olduğu, süreli olarak sıkça elde edilebildiği için Hex'i ben tercih ediyorum. Baskın nasıl açılıyor? Baskın e, şu anda oyunda yok demiş zaten arkadaş. Bazen ekleniyor, bazen kaldırılıyor. E, eğer ki eklenirse rahatlıkla bu oyun modunda zaten oynayabiliyorsun. Herhangi bir kısıtlama yok. Operasyon e, erişim jetonu dışında. Beyler bu üniformalar ne işe yarıyor? Can falan dolduruyor mu? Warface'teki üniformaların hiçbir yan özelliği bulunmamakta. Sadece dekorasyon amaçlı kullanılıyor. Yani e, üniforma aldığınızda size ek sağlık veya işte koruma gibi bir özellik vermiyor. Eğer ki böyle bir e, ek özellik istiyorsanız yelekti, miğferdi, e, ayakkabıydı, e, bu tür e, ekipmanlara yönelmeniz. E, Warface'li üniformalar sadece görüntü e, amaçlı kullanılmakta. Abi bende C C R Valpos'u, X R L, P D V ve A C yedi S M G var. Hangisini kullanmamı önerirsiniz? E, her üç silah da oyunun en üst düzey silahları arasında yer alıyor. E, mühendis de pek oynamadığım için bu soruya da net bir cevap veremeyeceğim. Ama hani C C R Balporsu yeni bir silah olduğu için ben bunu kullanmayı tercih ederdim. Çünkü e, hani diğer silahlarla oynadığını varsayıyorum. E, sürekli aynı silahlarla oynamak sıkıcı olabilir. O yüzden bence biraz C C R Balporsu ile oyna. E, en azından oyun daha zevkli hale gelecektir. R dört A bir silahını nasıl alacağım mağazada? Yok. R dört A bir e, standart versiyonu zaten herkeste bulunan e, silah. Kar kamuflajını diyorsan dükkandan satın alınamıyor. E, bu maratona Maratonu tamamlayınca verilen bir silah ve e, yılbaşında bazen e, şans kutusu geliyor kalıcı olarak elde etmek için. Bu yüzden şu anda dükkanda bu silahı bulamazsın. Bana yardım edebilir misin demiş. E, maalesef cevap direkt yazsaydım belki yardım edebilirdim. Neyse. Bu videomuz da bu kadardı. E, oyun videosu çekmek isterdim dediğim gibi. Bu arada iki bin abone olduğumuz için e, gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü hiçbir video paylaşmamama rağmen hala abone sayısı artıyor. Bu da beni mutlu etti. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Umarım ileride yeniden dönerim ve video paylaşımı yapmaya devam ederim. Bir de çok sık sorulan bir soru daha var. E, ne kadar para kazanıyorsun? Para kazanmıyorum maalesef. E, bir dönemler işte Quiz Group diye bir şirket vardı. Onlarla beraber çalışıyordum. Oradan işte ayda böyle bir on beş lira falan e, civarı bir para kazanıyordum. Ama şimdi e, o şirketle ilişkimiz kesildi. E, Google AdSense söyleyemiyorum. AdSense'den e, AdSense ile beraber çalışıyorum. E, oradan da iki yüz lira olana kadar parayı çekemediğim için e, şu anda para kazanamıyorum. Nereden bakılıyordu para kazanma olayına? İnternet, evet, burada da yazmıyor. Şimdi AdSense'ye de giremem. E, aşağı yukarı bir elli liralık meblağ bulunmakta hesapta. E, şöyle söyleyeyim. Video başına şöyle bir elli e, sent, elli sent mi oluyor? elli kuruş diyelim. Hadi bir lira diyelim. bir lira gibi bir para geliyor. E, bu da zaten e, para kazanmak için pek yeterli bir meblağ değil. E, zaten benim YouTube'da video paylaşma amacım hiçbir şekilde böyle bir e, gelir e, kazanma kaygısıyla yapılmadı. E, ben zaman geçirmek istiyorum. Güzel vakitler geçirmek istiyorum. Bir şeyler öğrenmek, bir şeyleri e, geliştirmek istiyorum. Bu yüzden video paylaşımı yaptım bunca dönem boyunca. E, bundan sonra da eğer video paylaşımı yaparsam öncelikli amacım bu olacak. E, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek videolar olursa görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.